Lüks otomobil deyince akla gelen isimlerden bir tanesi Porsche. Şu anda yirmi beş bin metrekare alana yayılmış olan Stuttgart'taki en büyük otomobil müzelerinden bir tanesi Porsche Müzesi'nin önündeyiz. Şimdi hep birlikte Porsche Müzesi'ni gezeceğiz. Bakalım bizi orada neler bekliyor. Porsche'nin binası, müzesinin binası da arabası kadar değerli. Şöyle binaya dıştan baktığımızda yukarısı komple ayna. Şöyle geçelim. Ha, oh. Girelim bakalım e, biletler ne kadar, gelmeye değer mi, değmez mi? Bence araba severler için kesinlikle gelmeye değer. Şimdiden söyleyebilirim. Yani karşıdaki normal araba satış showroom'u böyleyse içeride kim bilir bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, biletlerimizi aldık. Basın olduğu için basına bedava, öğrencilere indirimli. Normal fiyatlarına bakacağım şimdi hemen. Bir saniye. Normal dokuz yetmiş, indirimli fiyat, öğrenci fiyatı dört seksen. Aile olarak geldiğinizde yirmi üç otuz, çocuklara bedava, basına bedava. Evet, biletlerimizi aldık. Yavaş yavaş müzeye doğru gidelim. Porsche'un ilk gününden son gününe bakalım neler göreceğiz. Hemen bizi burada at arabası karşılıyor. Gördüğünüz gibi galiba burada maske mecburi. İlk Porsche'un arabaları bin sekiz yüz doksan sekiz yılında bu haldeyken şöyle bir tane prototipi var, bakalım. Buradan ilk günden son güne şöyle gezelim, keşfetmeye çalışalım. Burada bin dokuz yüzlü yıllara gelindiğinde lastik görülüyor. Bu diğer arabaya göre biraz daha konforlu bir araba. Bu araba bin dokuz yüzlü yıllarda ilk elektrikli araba olarak tasarlanmış. İlklerden bir tanesi gördüğünüz gibi. Hemen onun arkasında bin dokuz yüz yirmi iki yılında Daimler yani Mercedes'in arabasını görüyoruz ve buradan sonra tekrar gidiyoruz.
Ee, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Porsche T Y P altmış dört ilk tasarlanan Porsche arabalarından bir tanesi bu. Böyle kaba iskeletini görüyoruz. Bu müzenin ilk katında sadece Porsche yok. Bu ilk, e, popüler arabaları koymuşlar. Volkswagen'in bin dokuz yüz ellilerde en popüler arabalarından Tosbağa modeli. Burada görüyorsunuz, hızlı hızlı geçelim hemen. Tek kişilik kabriyole, üstü açık bir yarış arabası modeli. Ferdinand Porsche bin sekiz yüz yetmiş beş yılında doğuyor. bin dokuz yüz otuz bir yılında ilk Porsche şirketini kuruyor ve fabrikanın temellerini atıyor. bin dokuz yüz ellilerin en lüks arabaları burada da küçük ekranda gösteriyorlar. Arabanın, e, hafifliğini anlatmak için buraya asmışlar. Yarış arabalarının hafif olması gerekiyor. E, şöyle elimizle bir tartacağız ama <laughs> çok da dokunmak istemiyoruz. Gerçekten çok hafife benziyor. Bu Porsche T Y P beş yüz doksan yedi bin dokuz yüz elli altı yapımı bir, e, araç. Bu tamamen av arabası olarak tasarlanmış. Yani Porsche deyince hep aklımıza lüks arabalar geliyor ama mesela burada hemen tarım için kullanılan, e, Porsche model, e, dizel traktör var. Sadece lüks araba değil, demek ki ilk başlangıçta traktör, e, jeep, bunun gibi arabalar yapıyormuş. Biz de sizinle birlikte aslında burayı öğreniyoruz. Bu Porsche'nin binek arabası Porsche T Y P yedi yüz elli dört diyor. Hepsini böyle uzun uzun anlatmayacağım. Sadece meraklılarına bu binek arabalarından bir tanesi ama asıl size göstermek istediğim Porsche dokuz yüz on bir modeli. Bu model altmış dört yılından beri halen günümüzde devam eden en büyük modellerinden bir tanesi. Yani Porsche deyince aklımıza dokuz yüz on bir modeli geliyor.
Bu da bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı bir araba. Fakat içerisine girdiğinizde gerçekten bunalır mısınız yoksa havalı mı olur bilmiyorum. Meraklılar için öyledir ama bu da yine güzel bir araba. Porsche'nin dokuz yüz on yedi bar yirmi kupesiymiş. Şu güzelliğe baksanıza, dışı çok güzel ama kullanışını çok fazla bilmiyorum. Porsche dokuz yüz on birden sonra mavi araba Porsche dokuz yüz on iki Coupe. Bu dokuz yüz on dört S'miş bu arada. Yine burada dokuz yüz on beş yetmiş altı model Porsche dokuz yüz yirmi dört modeli. Porsche dokuz yüz on bir Carrera modeli, bunu size anlatacağım. bin dokuz yüz yetmiş dört model, altı silindir, boxer turbo, iki nokta iki motor, üç yüz altmış yedi kilowatt, yani beş yüz beygir, üç yüz kilometre saatte hızıyla Porsche'un dokuz yüz on bir modeli. Evet, burada bakın yine güzel bir araba görüyorum ama bu ters dönmüş. Şöyle baktığımızda bu üç yüz yirmi bir nokta dört diyor. Porsche dokuz yüz elli altı modeli. Bunu da dikkat çeksin diye ters asmışlar. Bu da altı yüz yirmi beygir ve bu biraz daha güçlü. Ee, ben bu modeli hiç görmedim ama Porsche yine dokuz yüz on bir modelinin bin dokuz yüz seksen yedi versiyonuymuş. Çok fütüristik bir model. Yani biraz geleceği yansıtmışlar o günden. Evet arkadaşlar, burada Porsche'nin aldığı kupalar var. Formula bir yarışları büyük ihtimal. Şöyle bir tanesini bakalım. iki bin on yediye gelelim mesela. Ne almışlar iki bin on yedide? Başarı kolay olmuyor. Her başarının arkasında, e, sabır var, sadakat var. Bütün problemlere rağmen işi bırakmama var. İşte bu Porsche'nin, Mercedes'in ve diğer firmaların, diğer başarılı markaların elde ettiği başarı bu, hiçbir zaman bırakmamışlar ve buradaki gördüğünüz kupaları almışlar. Bugüne kadar aldıkları kupaları işte Porsche Müzesi'nde, e, sergiliyorlar. Gerçekten bunu hak ediyorlar. Yani bir günlük, iki günlük bir olay değil. bin dokuz yüz kırk sekizden günümüze gelen bir serüven.
Porsche fabrikasının bantından çıkan bir milyonuncu araba. bir milyonuncu araba olduğu için bunu polis teşkilatına hediye ediyorlar. Bu da burada sergileniyor. Porsche dokuz yüz on bir Carrera Coupe Polizei ismini vermişler. Gerçekten güzel bir anı olmuş. Evet arkadaşlar, maskeye ister istemez alışıyoruz kapalı alanlarda. Burada da maskeye gönderme yapmışlar. Porsche'nin dokuz yüz on bir modelinin önüne güzel bir maske koymuşlar. Bu da küçük bir mizansen olmuş ama yine burada dokuz yüz on bir turbo modelinin arabanın üzerindeki motorunu görüyoruz. Bu görmüş olduğunuz altı silindir ve dört yüz yirmi beygir olan bir motor. Şimdi Porsche'lerin bir özelliği ilk yapıldığı günden bugüne kadar bagajının önde olması, motorunun arkasında olması. Olur ya bir gün Porsche almak isterseniz önde motor yok diye telaşa kapılmayın. Evet, motoru burada, biraz önce çıplak gözle gördüğümüz motoru buraya yerleştirmişler. Buradan da açıp valizlerinizi içerisine koyabiliyorsunuz. Müzeyi öyle bir tasarlamışlar ki nasıl yukarı ikinci kata çıktığınızı anlayamıyorsunuz. Evet, günümüze geliyoruz ve şu anda Porsche'nin Carrera G T modeli iki bin üç model. Artık otomobil severler bunları biliyor. Arkadaşlar bu da Porsche'un iki bin yedi yılında ürettiği ilk hibrit arabalardan bir tanesi. Hibrit, elektrikli ve benzin karışımı. Bunun meraklıları için bütün mekanizmasını şeffaf, şeffaf yapmış. Motorunu burada çok rahat görebiliyorsunuz. Böyle etrafını gezdiğinizde tamamen kabortanın içerisinde ne varsa görülüyor. Yani tamamen şeffaf bir araba. Artık yavaş yavaş günümüze geliyoruz. Bu Porsche Panamera iki bin on beş modeli ilk çıktığında çok sükse yapmıştı. dört çekişli ve ilk dört kapılı arabalarından bir tanesi diye ben hatırlıyorum. Ee, Porsche dokuz yüz on sekiz Spyder modeli iki bin on beş model sekiz yüz seksen yedi beygir olabilir mi ya sekiz yüz seksen yedi beygir? Vallahi yanılmıyorsam sekiz yüz seksen yedi beygir üç yüz kırk beş kilometre gidiyor saatte diyor. Yani araba güzel, hoş fakat üç yüz kırk beş kilometre kullanılabilecek herhalde pist olması lazım.
Almanya araba üreticisi olduğu için otobanların bazı bölümlerinde hız sınırı yok. Ee, diğer Avrupa ülkeleri gibi değil ama belirli yerlerde sadece istediğiniz kadar arabanızın gazına basabiliyorsunuz. Yine de sessiz olun, çok da maceraya girmeyin derim. Porsche Macan G T S iki bin on beş model. E artık bunları biliyorsunuz. İlk çıktıklarında çok sükse yapmıştı. Evet, buradan e, arabanın sesleriyle müzik yapıyorsunuz. Her bir aksamının kapı kapatması, benzinliğinin kapağı ve diğerleri hepsi ayrı bir ses eşliğinde müzik yapmışlar. Mesela emniyet kemerini çıkartıyorsun yukarı. Bunlarla müzik yapabiliyorsun. Artık bunlar da işin eğlencesi olmuş. Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S'nin sesini duymak istiyorsanız buraya basabiliyorsunuz. Burada normal bu arabanın orijinal sesi, hemen yukarıda da zaten yazıyor hangisi olduğunu. Hızlı hızlı geçeceğim. Bu da Porsche dokuz yüz otuz beş modeli. Bir de onun sesine bakalım meraklıları için, biliyorsunuz. Bu tür spor arabalarının sesleri gerçekten ayrı oluyor. Bunun hastaları var. dokuz yüz on bir Porsche Coupe'nin sesi iki nokta sıfır. Duyuyor musunuz sesi? Duyuyor musunuz? Ama benim daha çok Porsche dokuz yüz on bir G T üç, bunun sesi daha çok hoşuma gitti. Evet, yavaş yavaş gidelim. Müzenin kapanma vakti geliyor. Burası müzenin ikinci katının askı balkon bölümü. En güzel arabaları buraya koymuşlar. Buraya hem alt kattan görebiliyorsunuz hem de buradan görebiliyorsunuz. Hepsi o kadar nadide, o kadar zarif, o kadar güzel ki birisini diğerine tercih edemiyorsunuz. Zevk meselesi. Evet arkadaşlar, bu da teknolojinin güzellikleri. Siz böyle yürüdükçe yavaş yavaş resimler açılıyor. Çok hoş bir tablo gibi olmuş. Evet arkadaşlar, bu bölümde sizlere Porsche Müzesi'ni gezdirmeye çalıştık. Umarız beğenmişsinizdir. Ee, bu güzellikleri sizlerle paylaştık. Yeni rotalarda, yeni mekanlarda, yeni durumlarda, yeni güzelliklerde tekrar birlikte olmak ümidiyle. Efendim, hoşça kalın.